Gerçekten buraları görüp de hüzünlenmemek elde değil başkanım. Her taraf yıkık, dökük, insanların durumu gerçekten içler acısı. Ama bir nebze en azından TAMEV ailesi olarak burada insanların yaralarına merhem olmak da çok güzel bir duygu diye düşünüyorum başkanım.
Evet, e, bugün küçük bir ekip olarak buradayız. E, TAMEV ailesi olarak. İnşallah e, her zaman burada olmaya çalışacağız. Çünkü bu bir günde, iki günde, iki ayda, üç ayda sarılacak bir yara değil. Çok büyük bir yara hepimiz için. Elimizden geldiği kadar el ele, birlikte, hep birlikte ayağa kalkacağız. Antakya'yı ve bütün diğer on ilimizi sevgiyle destekliyoruz. Onların her zaman yanında olacağız TAMEV ailesi olarak, olmaya devam edeceğiz. Ben gönüllü arkadaşlarıma bugün burada oldukları için, Antakya'da hep birlikte olduğumuz için ve bugüne kadar depremin başından beri veren, destek olan herkese binlerce kere teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye kenetlendiği gibi TAMEV ailesi olarak biz de kenetlendik depremin başından beri. Ben arkadaşlarıma sözü vermek istiyorum artık.
Ee, herkesten birer kelime, neler düşünüyorsunuz? Ortamı gördünüz, neler hissediyorsunuz?
İyilik için buradayız. Ee, iyileştirici gücüne inanıyoruz sevginin, yardımın, şefkatin, merhametin. O yüzden de iyi ki buradayız, iyi ki TAMEV diyorum.
E, tam evde e, tam evde bulunmaktan çok mutluyum. Çünkü başkanımız olsun, gönüllüler olsun, buradaki e, sıkıntılı durumları paylaşmayı, onlara yardımcı olmayı, kucaklaşmayı, her türlü maddi manevi onlarla olmaktan çok mutluyum. Hepsine de çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada olmak hem e, gerçekten çok hüzünlü hem e, biraz da gurur verici bir şey. E, ben neden gurur duyuyorum? Çünkü bu millet gerçekten her zaman çok güzel kenetleniyor birbirine. E, hepimiz birbirimizi çok seviyoruz ve her zaman birbirimizin yanında olacağız.
Kelimelerin bitip aslında duyguların başladığı yerdeyiz. Çok cümle kuramıyoruz. Sadece herkes birbirine bakıyor ve kalıyor. E, yaralar sarılacak. Her şey çok daha güzel ve iyi olacak inşallah.
Bugün burada iki ayrı uç noktadaki e, ekstrem e, duyguları paylaşıyoruz. Dirsek temasında bulunup birazcık acılarına destek olup e, onlarla bu acıyı paylaşıp e, onlara biraz moral verebilirsek ne mutlu bize. Umarım bundan sonra da hiç bitmeden azalarak, e, çoğalarak e, yardımlarımız ve desteklerimiz devam edecektir. Herkese sevgiler.
Ee, buradaki e, insanların yaralarına bir nebze de olsa merhem olabilirsek ne mutlu bize. Ee, kaç kişiye dokunsak o kadar kârdır diye düşünüyorum. Ee, bence enkazdan kurtulanlar şu an enkaz altında. Onlar bir yaşam mücadelesi veriyor. Bu bir ay değil, bir yıl değil, çok uzun soluklu bir süreç. Biz de elimizden geldiğince onlara destek olacağız. Ee, bundan sonra da ne gerekiyorsa yapacağız. Teşekkürler.
İstanbul'dan geldik. Herkese selamlar. Sürdürülebilirlik, iyilik çok önemli bu zamanda. Özellikle e, kısa vadeli değil, uzun vadeli gençlerle beraber olmak, çocuklarla beraber olmak, özellikle de yaşlılarımızla beraber olmak. Kimlere nasıl dokunabilirsek kalben, ruhen, sürdürülebilirlik, iyiliği tekrarlıyorum. O çok önemli. Elimizden ne gelirse her şekilde onların yanında olmaya çalışıp bir nebze de olsa iyi olmaya çalışıyoruz hep birlikte.
TAMEV olarak e, olayı unutturmamaya, onların her zaman yanlarında ol, olduğumuzu hissettirmeye, başlangıcında vardık, hep vardık, hep olacağız, olmaya devam edeceğiz. Yalnız olmadıklarını hissettireceğiz. Elimizden geleni yapacağız.
Evet. Evet ablacığım, siz neler söylemek istersiniz? İstanbul'dan Hatay'a kadar geldiniz.
Evet, buraya gelip görmek daha acı tabii ki. Ee, inanılmaz bir acı. Gerçekten çok üzgünüz. Ama TAMEV Derneği'nin bir üyesi olmaktan da ayrıca gururluyum. Yaptığımız etki, yardımlardan dolayı, desteklerden dolayı iyi ki bu derneği de kurmuşuz. Teşekkür ederim.
Evet. Mehmet abi, sen neler söylemek istersin?
Evet Osman kardeşim, çok duygusal anlar yaşıyoruz. Depremin üzerinden seksen gün geçti. Bugün hava çok sıcak. Çok güzel. yirmi beş yirmi altı derece ama deprem olduğunda o insanlar eksi belki eksi on, eksi yirmi derecelerde can verdiler. Hepsinden Allah'tan rahmet diliyorum. Buradaki bu binaları gördükçe gerçekten olayın vehametini daha da yakından görüyoruz. Buradaki aşevlerini, çadırları, insanların sokakta yatışını, dışarıda kaldığını görünce gerçekten içimiz cız ediyor. Başkanımız da daha önce söylemişti. Herkes bir anda yardım yapacak fakat bunu devam ettirmemiz gerekiyor demişti. Ve biz e, gönderdiğimiz tırlar haricinde bugün de burada elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bundan sonra da devam edeceğiz. Gönüllülerimize özellikle çok çok teşekkür ediyorum. Onlar çok katkı sağladılar. Sağlamaya da devam ediyorlar. Biz yine elimizi çekmeyeceğiz. Yardımlarımız devam edecek. Ben daha fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Teşekkür ederim.
Siz neler söylemek istersiniz?
Bugün öyle bir gün ki hani bir tarafımız yaprak döker, bir tarafımız bahar bahçe misali. altı Şubat'tan beri yüreğimizde hissettiğimiz e, üzüntüyü bugün burada o hüznü, kederi yaşamak çok çok ayrı bir duygu. Kalplerimiz hep buradaydı zaten. Ama bir yandan da TAMEV olarak yirmi altı Nisan'a uzun süredir hazırlanıyoruz ve buradaki hem kadınlarımızla ve özellikle çocuklarımızla bir arada olacağımız için de bir sürü hazırlığımız vardı. Çok heyecanlıyız bir yandan da.
Bu kadar. Bir yanımız bahar bahçe, bir yanımız yaprak döker. Teşekkür.
Evet, sizden neler hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz şu an?
Yani TAMEV ailesi olarak amacımız e, buradaki ailelerin yaralarını bir nebze sarabilmek ama e, çok mümkün gibi gözükmüyor. Yani şöyle bir etrafımıza baktığımızda ya İstanbul'dan gözüktüğü gibi değil burası. Çok daha farklı, çok daha acı. E, umarım e, bir şekilde e, üstesinden geleceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.